Herkese iyi günler. Bu benim okuduğum 14. kitap. Adı Karga ile Tilki. Kitap sayfa 32. Kısa, ben bunun özetini böyle yazdım. Şimdi size bu kitaptan bir sayfa okuyacağım. Belki de senin sesin güzeldir. Karga sesinin güzel olabileceğini duydu. Hemen gevşedi, yumuşadı, yüzüne bir gülümseme oturdu. Tatlı hayallere daldı. Hayallerinde dalga şarkı söylüyordu. Tilki fare porsuk kokarca dinleyenlerin arasında darlı çılgınca kargayı alkışlıyorlardı. Hikayeyi şimdi size özetleyeceğim. Kısaca. Burada bir tane karga ile tilki var ve ormanda hayvan arkadaşları var. Karga sesini çok güzel olduğunu zannediyormuş ve hep şarkı söylüyormuş ve her şeye burnunu sokuyormuş ve bir gün böyle şarkı söylemiş. Herkes içine burnunu sokuyormuş ve bir gün ağzında peynirle geziyormuş ve güzel bir alan bulmuş ve oraya gitmiş oturmuş, konmuş ve tilki gelmiş, demiş ki ona, tilki kargaya demiş ki senin sesin çok güzel, bana bir şarkı söyler misin? Karga da demiş ki tamam söyle, tamam demiş ve söylerken ağzındaki peynir düşmüş ve tilki de onu kapmış yemiş. Ve tilki kargaya çok iyi bir ders vermiş. Bay bay.